Oldukça yoğun ve kalabalık bir gündemle devam ediyoruz. Şimdi hatırlatmak istediğim bir konu var. Sayın Mahir Ünal, AK Parti sözcüsü galiba, yani etkili bir isim. Dün önemli bir açıklama yaptı arkadaşlar. Çok elzem bir açıklama yaptı. Ne anladınız bilmiyorum ama ben anlayacağımı anladım arkadaşlar. 19 yıldır hazırlanıyoruz dedi. Hazırlıklarımızı tamamladık. Hazırlıklarımızı bitirdik dedi Mahir Bey. Neye hazırlandılar arkadaşlar 19 yıldır? Neyi yapamadılar? Ne eksik? Hiç düşündünüz mü? Sayın Mahir Ünal ağzındaki baklayı çıkardı arkadaşlar. Ağzındaki baklayı çıkarttı ve kaçırdı. Krizlerden kriz beğenin. Önümüzdeki dönem çok şatafatlı geçecek. Ve AYASOFYA İMAMINI takip edin arkadaşlar. Ayasofya artık bizim için Vatikan gibi, devlet gibi olmaya başlayacak. Diyanet sadece paradan sorumlu, memurlardan sorumlu gibi kalacak. AKP'nin İslam projesi, İslam devleti projesi hayata geçiyor. Tekrar ediyorum. Yani önümüzdeki dönemde tamamen bu kabine milli görüşçülerden oluşacak çoğunlukla. Son fırsat AKP gitmeden önce, yani düşmeden önce, iktidar değişmeden önce mümkünse bir şekilde anayasanın ilk 4 maddesi, şer'i hükümler, işte bu imam nikahı olsun vesaire olsun. Ha bunlar iyidir kötüdür manasında söylemiyorum arkadaşlar. İçinde iyileri vardır, kötüleri vardır. Başka bir konudan bahsediyorum. Ama sert hamle geliyor. Krizlerden kriz beğenin. Yani bu önümüzdeki hafta başlayacak gibi gözüküyor. Zaten ekonomik çok sert bir kriz bekliyorum Mart 31'de. Herhalde bu hamle de yeni başlayacak şimdi. Yani arkadaşlar laikliğe son, Atatürk'e son, paranın üzerinden Atatürk'ün atılması gibi çok önemli kararların arefesindeler. Bunu net bir şekilde öngörüyorum. Mahir Bey de dün ağzından kaçırdı ve 19 yıldır hazırlanıyoruz, düğmeye basacağız dedi. Bilmiyorum siz ne kadar hazırsınız?
Son günlerdeki İstanbul Sözleşmesi olsun. Tahmin ediyorum birkaç güne kadar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden de bir beklemeye alma çıkış olabilir. Orayı da kenara alabiliriz. Çünkü kopacağız, komple kopacağız. Değişik bir yola girdiler. Allah sonumuzu hayır eylesin. Naci Ağbal'ın dediği gibi eylemez ya. Ama kritik bir dönemece giriyoruz. Dikkat edin arkadaşlar.